Kozmik bir bebek evrenin içinde mi kapana kısıldık? Evrenimiz bir kara deliğin içinde mi sıkışıp kaldı? JWST keşfi her şeye meydan okuyor. 2022 yılında 10 milyar dolarlık James Webb Uzay Teleskobu evrenin kapılarını araladı. Erken evrenin derinliklerinden gelen görüntüler, 263 galaksinin büyük çoğunluğunun beklenmedik bir şekilde belirli bir yönde döndüğünü ortaya koyuyor. Normalde galaksilerin rastgele yönelim göstermesi beklenirken, bu asimetrik dönüş evrenin kendi doğuşuna dair ipuçları taşıyor olabilir. Acaba evrenin sırları devasa bir kara deliğin içinde mi saklı? Bazı teoriler evrenimizin daha büyük bir ana evrenin içinde yer alan, dönme hareketine sahip bir kara deliğin sınırlarında oluştuğunu öne sürüyor. Bu durum, kozmik yapının temelinde evrenin adeta bir bebek evren olarak ortaya çıkmış olabileceği olasılığını gündeme getiriyor. Polonyalı teorik fizikçi Nikodem Poplawski'nin modelinde, kara delikler çöken maddeyi sıkıştırılmış bir yay gibi geri iterek yeni bir evrenin başlangıcını tetikliyor. Acaba bu kozmik sıçrama, büyük patlamanın gerçek mekanizmasını açıklayabilir mi? Gözlemler ve teoriler evrenin bilinmeyen derinliklerinde saklı sırların varlığına işaret ediyor. Peki, evrenimizin gizemli kökeni daha büyük bir kozmik düzenin küçük bir parçası olarak mı ortaya çıkıyor? Gelecekte neler keşfedeceğiz? Haberin devamı aşağıdaki linktedir. Takip etmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Bilgi paylaşıldıkça çoğalır.